Beslenme alışkanlıkları, su tüketiminin azlığı gibi sebepler de taş oluşumunu arttıran e, faktörlerden. Taş içeriğine baktığımızda on iki çeşit farklı taş çeşidi var ama bunlardan en çok yani ülkemizde ve e, genel anlamda görülen taş çeşidi kalsiyum içerikli taşlar. E, bu taş çeşitleri e, daha fazla görülüyor ve e, bulunduğu yer itibariyle hani hastada oluşturduğu şikayetlere göre işte böbrek taşı veya idrar kanalı taşı olarak e, bu seviyedeki hastaların başvurusuyla karşı karşıyayız. Prostat kanseri ile ilgili olarak yani ilk sorunuza cevaben de artık hani prostat kanseri daha çoğunlukla erken evrelerde yakalanabiliyor. Yani ileri evre e, prostat kanseri e, yakalanma oranı yüzde on yirmiler civarında. E, evet, e, bugüne kadar pek çok e, Üroonkoloji Derneğimiz, Türk Üroonkoloji Derneği'nin yaptığı çalışmalar, onun dışında diğer bir takım e, sosyal e, kuruluşların, e, sivil toplum örgütlerinin yaptığı çalışmalarla prostat kanseriyle ilgili ciddi bir e, e, bilinirlik arttı. Ve hastalarımız e, gerçekten hani e, daha erken evrelerde veya herhangi bir şikayeti olmadan da kontrol amacıyla doktora başvurup e, erken tanı alabiliyor. Bununla ilgili bir takım kan tetkikleri, muayeneler yapıldıktan sonra e, gerekli görülen hastalarda işte çekilen bir e, manyetik rezonans görüntüleme sonrasındaki e, biyopsi ile birlikte tanı konulabiliyor bu hastalara ve e, tüm kanser çeşitlerinde olduğu gibi yani prostat kanserinde gerçekten erken tanı hayat kurtarıyor ve yüzde yüze varan oranlarda neredeyse tedavi mümkün erken evrede.